Kova burcu yirmi bir ila yirmi yedi Temmuz iki bin yirmi beş haftalık yorumu. Bu hafta Kova burçları için odak noktası ilişkiler, ikili diyaloglar ve ortaklıklar. Güneşin Aslan burcunda ilerlemesiyle birlikte hem özel hayatında hem de işbirliklerinde karşılıklı denge kurma ihtiyacın artıyor. İlişkilerde netlik, işbirliklerinde şeffaflık arıyorsun. Aşk ve ilişkiler. İlişkilerde belirleyici bir hafta. Partnerinle aranda önemli bir konuşma ya da karar gündeme gelebilir. Bu ilişki nereye gidiyor sorusu artık göz ardı edilemez. Birlikte bir gelecek mi yoksa ayrı yollar mı? Dürüstlükle alınan kararlar seni özgürleştirir. Bekar kovalar için güçlü ve karizmatik biriyle tanışma ihtimali var. Ancak bu kişinin seni baskılamamasına dikkat. Kariyer ve para. İş ortaklıkları, sözleşmeler ve ekip çalışmaları ön planda. Bu hafta yalnız hareket etmekten çok birlikte üretmek ön planda olmalı. yirmi üç ile yirmi altı Temmuz arasında yeni bir anlaşma ya da işbirliği gündeme gelebilir. Ancak detaylara dikkat et. Şartları iyi okumadan imza atma. Maddi olarak dengeli bir hafta ama borç alışverişlerine girmemeye dikkat et. Ruhsal durum. İlişkilerde verdiğin kadar almak istiyorsun. Bu da seni bazı insanlarla yüzleşmeye itebilir. Sınırlarını çizmek ve hayır demek senin için ruhsal bir temizlik olabilir. Kendini baskı altında hissettiğin ilişkilerde içten içe uzaklaşma yaşanabilir. Bu da aslında seni gerçek benliğine yaklaştırır. Sağlık, sinir sistemi, tansiyon ve dolaşım sistemi bu hafta hassas olabilir. Özellikle gergin konuşmalardan sonra baş ağrıları, yorgunluk hissi yaşanabilir. Bol bol su iç, kısa yürüyüşler yap ve kalbini hafifleten şeylere yönel. Doğa, sanat ve müzik sana iyi gelir.